Merhaba arkadaşlar, Futbol Amaç programına hoş geldiniz. Bomba bir gecenin arkasından yine beraberiz. Yani ben bu geceyi artık nasıl tarif edeceğim bilmiyorum. Öncesinde açılış konuşmamı yapayım. Ben Zeynel Aslan, Hüseyin Özkesici ile beraber karşınızdayız. Hüseyin bir Fenerbahçeli. Gerçekten duygularına nasıl tercüman olacak bugün? Çok merakla bekliyorum. Yani ben Galatasaraylı olarak bugünü nasıl yorumlayacağımı ben bile bilmiyorum ki onun duygularını ne yaşıyor? İçinde belki de fırtınalar kopuyor. Bunları hep beraber şimdi göreceğiz. Şimdi Hüseyin Bey, öncelikle ilk duygularını istiyorum. Yani maçtan bağımsız, Fenerbahçe'nin bu maçından bağımsız, şu anki bir Fenerbahçe'nin ruh halini öğrenmek istiyorum. Yani ne düşünüyorsun?
Yani şu anda bir Fenerbahçe'nin ruh hali sezonu kapattı ya. Kapattı, bir sene daha çöp oldu.
Evet.
Yani aynen bunu görmek için Nisan'ı Mayıs'ı beklemene gerek yok.
Sezonu kapattığını düşünüyorsun.
Buradan görebiliyorsun.
Havluyu attı diyorsun.
Aynen havluya attı. Fenerbahçe'nin tek bir şansı var. Yönetimin tamamen değişmesi. Hemen bu gece. Seçime bile gitmesine gerek yok. Hemen bugün çıkacak abi, istifa edecek. Ben hasta yatağımdan kalktım geldim.
Evet. Yani zaten
Yani sırf var ya, bu Fenerbahçe'nin bu yönetimi yüzünden, bu anlayışı yüzünden kaç tane Fenerbahçeli bugün evlerine yüzeyik bir şekilde gidiyor. Bu başkanın yüzünden. Bu Ali Koç'un yüzünden. Yazık değil mi o gelen taraftara o kadar?
yani artık ne diyeceğini insan gerçekten şaşırıyor. Hakemi tabii ki değerlendireceğiz. Hakem konusunda yine hakemi konuşabileceğimiz bir gece. Ama her şeyin önünde bu işi hakeme bağlamak istiyorsanız Fenerbahçeliler yine hata yaparsınız. Bana göre. Yani evet, bana göre de son dakika olan pozisyonu tekrar tekrar izledim. Bana göre de penaltı. Penaltı verilmeliydi. Bunun VAR kayıtlarını merak ediyorum. Oradaki VAR kayıtlarında ne konuşuldu, neyde mutabık kaldılar ki orada bir penaltıyı vermediler. Onu çok merak ediyorum. Yayınlandığında da hep beraber izleyeceğiz. Onun penaltı olduğuyla aynı görüşündeyim. Yani ilk penaltının da penaltı olmadığı görüşündeyim. Onun da Talisca'nın kaçırdığı penaltıdan bahsediyorum. Onun da penaltı olmadığı görüşündeyim. Ama kritik bir nokta 96. dakika penaltı bence bariz bir penaltı verilmesi gerekirdi diye düşünüyorum. Onun haricinde bu hakeme yapılan eleştiri, hakeme yapılan eleştirinin dışında Fenerbahçe'ye yapılan eleştiri çok önemli. Yani sen Alanyaspor'la karşı karşıyasın, evinde oynuyorsun, yeni bir hoca, tüm oyuncular hocaya karşı kendini göstermesi gerekirken, hocanın kendini göstermesi gerekirken bir bakıyorsun ki yine hezimet, yine hezimet. Yani Ali Koç'un bu kadar mı Tüm oyuncular herhalde bu başkanın karşısında. Tüm taraftar bu başkanın karşısında. Ali Koç sen ne zannediyorsun ki hala bu takımın başındasın? Yani boynuzlar birbirine girdi kardeşim camiada ya. Camia böyle oldu belli ya. Her halinden belli. Tribünün sağ tarafı başka bağırıyor, sol tarafı başka bağırıyor. Aşağısı başka, yukarısı başka bağırıyor kardeşim.
Başkan bugün çıkıyorsun yine şampiyonluk sözü veriyorsun. Her sene veriyorsun gerçi de. Ya arkadaş, Fenerbahçe takımı sen penaltı atamazsan,
Evet.
kendi kalene böyle amatörce gol yersen sen şampiyon olamazsın.
Evet.
Olamazsın.
Yani müthiş bir talihsizlik.
Ya İrfan, ayak ayak üstüne atıyorsun.
Talihsizlik mi demek? Hah.
Kulübede oturuyorsun.
Hah.
Egon tavan yapmış. Al gördün.
Ne oldu?
Demek ki neymiş?
Ne oldu?
Demek ki neymiş?
Ya bir de sen kardeşim Ederson oynuyor diye mi trip yapıyorsun, ayak ayak üstüne atıyorsun? Ederson lan karşındaki. Ederson gelmiş takıma, sen yedek kalmışsın. Yedek kulübesine ayak ayak üstüne atmışsın, poz kesiyorsun. Sağa sola bakıyorsun.
İrfan bu saatten sonra Fenerbahçe'nin artık 3. kalecisidir. İkinci kalecisi Tarık'tır. Bugünden itibaren.
Mesela. Evet.
Hatta o kulübedeki o yaptığı terbiyesizlikten sonra ikinci kalecisi Tarık'tı. Belli ki hoca bir şans verdi. Ve olay farkında değil. Hoca, gerçi bizim hocamız hiçbir şeyin farkında değil. Gidiyor oradan maç sonu hakemlerle tokalaşıyor, tebrik ediyor. E kardeşim bu hakem seni doğradı maçta. Bir tane lehine karar verdiyse 10 tane aleyhine karar verdi. Bu VAR niye devreye girmiyor? Bu VAR bu hakemi niye çağırmıyor kardeşim gel izle diye. Bir gördünüz herkes karamboldu orası. Sağdaki hakemin bunu yakalamayabilir. Çünkü bir topa 10 tane adam kalktı.
VAR incelemesi oldu bu arada.
Oldu, çağırmıyor adamı. Niye çağırmıyorsunuz? Bariz penaltı. Siz bu pozisyonlara penaltı vermeyecekseniz hangi pozisyonlara penaltı vereceksiniz?
Ya o pozisyon geçen hafta Fenerbahçe'nin penaltı aldığı pozisyonun çok daha ötesinde bir, yani Trabzon maçındakinden çok daha net.
Ya bazı penaltılar vardır. Ortadadır. Verilirse de dersin ki ses çıkartmazsın. Verilmezse de ses çıkartmazsın. Ya bu bariz penaltı ya. 90 artıda 4'te bunu vereceksin kardeşim sen. O adamı VAR'a çağıracaksın. Yani kararını sen VAR'da vermeyeceksin onu. Çağıracaksın bu adamı. O adam izleyecek. Sağdaki hakem o kararı verecek. Penaltı veya değil.
Evet yani nasıl oluyor, ne bitiyor gerçekten?
Yani o karambolde o pozisyonu seçemeyebilir abi o hakem.
Evet.
Zaten gözünün önündekini göremiyor. Onu hiç göremez. Gözünün önündeki şeyi göremiyor bu adam.
Evet. Ya gerçekten akıl alır gibi değil.
Ve Fenerbahçe'nin son 5 maçına 10 maçına bakın.
Bu hakemin yönettiği hiçbirinde her maçında puan kaybetmiş. Bu hakem. Bu hakemin yönettiği her maçında puan kaybetmiş Fenerbahçe. Açın bakın istatistiklere.
Yani bu tabii ki ne demek lazım, ne söylemek lazım, artık kelimeler kifayetsiz tabiri caizse. Yani ne söyleyeceğini insan bilemiyor. 2-1, 1-0 geriye düşüyorsun ilk yarıda, iğrenç bir oyun. Sonrasında ikinci yarıya başlıyorsun. İkinci yarı bir şeyler kıpırdanıyorsun falan filan. Szymański oyundan çıktıktan sonra müthiş bir oyun ortaya koyuyorsun.
Szymański'yi çalmayacaksın. Ben daha önceki videolarda da söyledim. Szymański takımın kimyasını bozan tek adamdır. Bu Szymański'yi kulübeye bile oturtmayacaksın. Şöyle olur, 10 tane oyuncu sakatlanır. Szymański'yi kulübeye alırsın.
Evet.
Onun harici bu adamı almayacaksın arkadaş. Hoca. Bu adamın oynadığı her maçta bir sıkıntı yaşamışız da. Yani bu adamın oynayıp da rahat kazandığımız bir maç yok. Hep oyundan çıkıyor. Genelde 1-0 gerideyiz. Veya 0-0. Bu adam çıkıyor, goller atmaya başlıyoruz. Tamamen takımın kimyasını bozuyor bu adam. Çünkü niye? Çünkü bu adamın belli sabit bir yeri yok.
Evet.
Fred'in pozisyonuna giriyor. Talisca'nın giriyor. En-Nesyri'ninkine giriyor.
Bu sefer o oyuncular da
O oyuncular da kendini şeyini kaybediyor bu sefer. Mevkisini kaybediyor. Yapacağı hamleyi yapamıyor. Niye diyor ki orada şey var diyor.
evet. Szymański var.
Szymański kaçıyor diyor oraya. Gidiyor diyor. Tamamen ezbere top oynanıyor. Ezbere. Sağ at, sol at, sağ at. Hiçbir şey yok. Ne bir orta var, ne bir şut var, ne bir adam geçeyim var. Yani futbolcular topu ayağına almaktan korkuyor abi Kadıköy'de ya. Islıklanacak diye. Ayakları titriyor top geldiğinde Kadıköy'de. Abi takım dediğin kendi evinde rahat oynar ya. Daha ligin başı.
Yani bu arada bu istatistik son yıllarda özellikle dikkat çekiyor. Fenerbahçe'nin son yıllardaki deplasman karnesi ev sahibi karnesinden her zaman daha önde.
Ya madem öyle hiçbir taraftar gitmesin o zaman maça rahat oynasın futbolcular. Kendilerini rahat hissediyorlarsa öyle. O zaman kimse çıkıp demesin. Taraftar gelin bizi destekleyin demesin abi kimse.
Yani çok enteresan.
Ya Fred yanaşmıyor. İsmail yanaşmıyor defanstan top almaya. Korkuyorlar.
Evet.
Szymański alıyor. Aldığı topun %90'ı ya rakipte ya dışarı gidiyor. Ya kendini yere atıyor. Faul almaya çalışıyor. Boş. E sen topu nasıl ileriye taşıyacaksın?
Yani
Bu şekilde.
artık hakem olarak da Fenerbahçe olarak da hakem zaten arkadaşlar bak, Eyyam'ın ucu bucağı kalmadı artık. Ucu bucağı yok. Yani Eyyam'ı artık ama işte taraftar ve izleyiciler artık bunu yemiyor bak. Buna özellikle dikkat edin. Şimdi sen Fenerbahçe'nin şeyini vermiyorsun.
Penaltısını vermiyorsun. Geçen hafta Trabzon maçında Trabzon'un buz gibi golünü iptal ediyorsun. Sonra Fenerbahçe'yi kendine mecbur hissettiğin için Fenerbahçe'ye bir tane gol hediye ediyorsun. Kırmızı karttan bilmem neden falan filan. Sonra Fenerbahçe'nin golünü de vermiyorsun. En-Nesyri'nin çizgiyi geçen golünü de vermiyorsun. Çünkü niye? Veremiyorsun. Orada diyorsun ki kendi kafasınca.
Fenerbahçe'nin böyle şeylere ihtiyacı yok. Golse golü vereceksin kardeşim.
Evet.
Yok. Bugün de 1-0 geriye düştü. 2-1 yaptı. Sonra talihsiz bir gol yedi. 2-2 oldu.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin böyle şeylere ihtiyacı yok ki. Golse golü çalacaksın kardeşim. Kimse sana niye o golü verdin demez. Sormaz hesabına eğer sen davanda haklıysan. O kararı senin için oysa eğer kimse sana verdin demez.
Evet.
Bugün Alanya gol attı. Biri dedi mi işte bunda offside var, bunda faul var, bir şey var. <clears throat> Tertemiz gol baktığında.
Yani çok enteresan. Bu arada bir tane duyumumu söyleyeyim istersen.
Bu maç ondan önce şunu söyleyeyim. Bu maç Ali Koç'un açık bir bileti vardı. Açık. Yani ne zaman gideceğinin süresinin belli olmadı ama elinde bilet olduğu bir şey vardı. Bugün itibariyle Ali Koç'un o açık biletine tarihi yazıldı. Gidiş tarihi. Bugün itibariyle.
Ayın 21'i.
Evet. Bugün itibariyle yazıldı. Yani Ali Koç'u 7 senedir götüremeyen kongre üyeleri bu maçtan sonra Ali Koç'u götürecektir.
Ali Koç'un selası o zaman. Esselam.
<laughs>
Ali Koç'un selası okundu.
Bu maçla birlikte okundu.
Ne diyeyim artık ben, yani diyecek hiçbir şey yok. Burada tamamen yani diyecek gerçekten hiçbir şey artık kalmadı. Bu arada Ali Koç'un çok sinirli olduğu, geçen hafta Trabzon maçından sonra da maç esnasında locasının yakınından aldığımız bir duyuma göre maç oynanırken Trabzonspor gol attığında Ali Koç küfürler ediyor.
Kime küfrediyor?
Oynatacağınız oyunun, oynattığın oyunun teknik ekibe.
Hocalara, teknik ekibe mi? Hocaya, teknik ekibe küfrediyor.
Teknik ekibe küfür ediyor.
Locasına.
Kendi locasında. Tabii locanın orada bir sürü insanlar dolanıyor.
Evet.
Yani bu insanlardan duyum oradan birinden.
Duyum oradan birinden al.
Yani
Ya hocadan memnun değil.
hocadan memnun değil. Yabancı hoca geldiği için özellikle sinirli. Kendisinin biliyorsun yerli bir teknik adam ısrarı vardı.
Evet, Devin Özek burada.
Devin Özek'e özellikle sinirli. Yabancı teknik direktör geldiği için özellikle sinirli. Artık son kurşunumu atıyordum ben düşüncesinde. Son kurşunumu da bana yanlış attırdılar düşüncesinde. Çünkü kendisinin camiada koltuğunu sallandığının farkındaydı.
Böyle kötü bir oyunun ardından yine çok sinirlidir diye tahmin ediyorum. Bizim duyumumuz bu maçtan değil, Trabzonspor maçından. Trabzonspor'un 32. dakikada gol attığında gol iptal olmadan evvel küfürler yağdırdığı ve oynattığınız oyunun diye başlayarak, oynattığın oyunun diye başlayarak hocasına, kendi hocasına küfürler yağdırdığını duyduk. Şimdi bu şu anlama çıkıyor. Yerli hoca gelmediği için Ali Koç kendi yönetimine de sinirli. Yabancı hoca getirdiği için Devin Özek'e de sinirli. Yabancı hocaya da sinirli. Yani burada Ali Koç artık kontrolünü kaybetmiş durumda diye yorumluyorum. O yüzden ayın 21'inde olan kongrede de artık nasıl olur? Normal doğal şartlarda bu insanın başkanlık kazanamaması gerekiyor. Ama Fenerbahçe'nin içerisinde doğal şartlar var mı yok mu? Bunu cumartesi günü ayın 21'inde daha net görmüş olacağız diyorum.
Adaylıktan çekilme ihtimali var mı sence?
Ben sanmıyorum. Ben kazanacağına emin olduğunu düşünüyorum.
Şu an bugün itibariyle bile.
Evet. Yani eğer yarın çekilmezse bilirim ki Ali Koç kazanacağını düşünüyorum. Senin dediğin gibi adaylıktan çekilmezse derim ki Ali Koç kazanacağına emin.
Valla bence adaylıktan çekilme ihtimali var gibi hissediyorum. Bakalım görürüz.
Yani şunu yaparsa da kahraman olur bu arada. Çünkü şu anda hala Fenerbahçe camiasında Ali Koç'un biliyorsunuz işte üzgün editleri yapılıyor. Ali Koç'un başarısızlığına üzülüyor tüm taraftar aslında.
Ali Başkan olmuyor.
Ya Ali Başkan'ın
Yıldızımız barışmıyor. Olmuyor kardeşim bak olmuyor.
yani gittiğin zaman
7 senedir denedin denedin olmadı, bırakacaksın abi, yapacak bir şey yok. Bazen olmaz. Zorlamayacaksın. Demek ki sendeki bu futbol aklı Türkiye'de işlemiyor. Belki İtalya'da işler.
yani sen Ali Başkan sen her şeye ticari olarak bakıyorsun. Kendi doğan gereği. Müthiş bir ticari başarınız var aile olarak. Tabii ki buna Fenerbahçe'yi yönettiğin sırada da ticari olarak bakıyorsun.
Ya ticari diyorsun da en çok borcu olan kulüp kim abi?
Asensio'yu 2 ay önce getirmedim diyorsun. Fenerbahçe.
Nerede hani Ali Koç?
Evet.
Ticareti nerede? Ticari kafası.
Yani nerede? Evet. Enteresan işte. Enteresan. Ben işte ondan bahsediyorum. Şimdi Asensio'yu daha ucuza alacağım diye 2 ay bekledim diyorsun. Bugün Asensio'yu oynatamıyorsun.
Ya zaten onun için biz kaybettik bugün.
Ederson'u
Bir kaleciyi sen nasıl ilk başta çözemezsin ya?
erken almıyorsun. Son gün aldın. Son gün bir de ya sen bak şimdi bak bak.
Fırsat transferi. Ne fırsat transferi?
Bak şimdi senin kaleciye ihtiyacın yoktu da şimdi sen olayı anlatıyorsun. Kendi ağzından anlatıyorsun. Bir tane menajer beni aradı. Elimde Ederson var. Ederson'un fiyatı bu. İsterseniz alın dedin diyorsun. Biz de hemen gittik anlaştık getirdik diyorsun. Şimdi senaryoyu geri saralım.
Onun öncesi var, öncesi.
Senaryo bir saniye bir saniye.
Onun öncesi Livakovic diyor ki ben ayrılmak istiyorum diyor. Sen zaten kaleci araman lazım orada.
Öncesine geçecektik. Neyse.
Öncesi o zaten Livakovic diyor abi.
Hayır hayır. Öncesine sar. Hayır hayır, ben başka bir şey söylüyordum hocam ya.
Söyle abi. Buyur hoca.
Gerisine saralım. O menajer seni aramamış olsun. Sen kaleci almayacaktın.
Livakovic gidecek.
Ama Ederson için de seni arama gelmedi.
Güzel. Başka kaleci bakacak.
Livakovic ikna edecektin belki de.
Hayır zaten şey dedi. Ederson'u biz almadan önce zaten biriyle biz anlaşmak üzereydik. Brezilyalı dedi.
Brezilya'ya gitti o da dedi.
Hayır, yok Brezilyalı bir oyuncuyla biz anlaşmak üzereydik.
Ha İngiltere'ye gitti dedi. Evet.
Ederson olunca biz ondan vazgeçtik. Ederson'a yöneldik dedi.
Ederson aldı.
Böyle bir. Yani kaleci düşüncesi vardı ama niye geç saklıyorsun abi?
Bir kaleci düşüncem varsa 2 gün son 2 gün kala aldı hocam.
Ya tek kaleci değil abi. Sen diğer transferlerin hepsini geç aldın. Ya sen Şampiyonlar Ligi'nden elenmişsin.
Tabii canım.
Elenmişsin. SüperLig'den neredeyse havlu atacaksın.
Evet.
3-4 maç oynamışsın şurada. Ne zaman alacaksın bu transferi, ne zaman oynatacaksın? Bugün 5 tane transferi oynatamıyoruz biz ya.
Tabii canım.
Saçmalığa bak ya. SüperLig maçında 5 tane transferimizi oynatamıyoruz.
Ya bir de bu transferleri oynatamadın diye Alanya'yı yenemedin diye bir şey olmaması lazım ya. Sen Fenerbahçe'sin ya.
Ya kadroda kötü bir kadro değildi açıklandı.
Ya Talisca oynuyor mu? Önünde En-Nesyri oynuyor mu? Sağ kanatta Oğuz mu? Senin Oğuz'un karşı rakibin kanadından kötü bir oyuncu mu? Yedeğin Oğuz.
Alanya'da harikalar yarattı.
İrfan yedek oturuyor.
Olsun.
İrfan Can'ın yedek oturuyor.
İrfan falan demeyin abi. Onlar tamam, İrfan iyiydi. 2 sene önceki İrfan iyiydi. Şimdi iyi değil. Bir tane adam geçemiyor. İsim sadece isim. İrfan Can iyi oyuncu. Tamam. Ama olmuyor. Bir tane futbolcu geçemiyor İrfan. Bir tane futbolcu geçip de bir tane şut çekemiyor. Bir tane futbolcu geçip bir tane orta yapamıyor. Ne olacak? Duran top olacak da orta açacak da İrfan. Korner olacak da İrfan. Orta açacak da gol alacak.
Evet. Yani Fenerbahçe taraftarı artık isyanda. Hatta çok üzücü olan bir şeyi söyleyeyim ben size. Fenerbahçeli taraftarlar Ali Koç'un belki gitmesi kesinleşir diye bu maçın kaybedilmesini istiyordu.
Ben öyle dedim. İnşallah dedim. 2-2 biter dedim. 90 artıda atarlar dedim. Harbiden de öyle oldu.
Ali Koç, ya sen bu tehlikenin farkında mısın?
Yoksa gitmez abi bu adam. Gitmez. Gitmez.
Ya burası Fenerbahçe Spor Kulübü ya. Kendine gel ya. Kendine gel artık, git. Ya git artık git. Şu boynuzu ters koymaktan düz koymaktan bir hal oldum ya.
Mesela mesaj veriyor ama boşa gidiyor hep mesajı.
Mesajı veriyoruz sana, tüm ülke mesaj veriyor. Buradaki boynuz ne ki?
İnatlaştı.
Koç boynuzu ya arkadaş. Koç gibi inadın var ya.
Bırak da git artık ya.
Baba sen kenara çekil. Tamam mı? Sen kenara çekil.
2 yıl sonra bir daha gel.
Başkan yeni başkan şampiyon yapsın. Gel onursal başkanımız Ali Bey desin. Kutlamayı birlikte yapsınlar.
Heh.
Senin verdiğin sponsorluklarla biz futbolcular transferler yaptık. Şampiyon olduk desin. Çıksın. Doğru mu?
Doğru. Tabii canım.
E sen konu hep para olunca cimri gibi davranıyorsun ama işler sıkışınca parayı böyle saçıyorsun. Ama iş işten geçtikten sonra yapıyorsun bunu başkan. Yani illa Galatasaray'ın Osimhen'e almasına gerek yoktu. Senin bu transferleri yapabilmen için. Bunları en başta yapacaksın sen. Asensio'yu sen bak adamlar Haziran'da Sané'yi nasıl indirdi? İyi topçuluğu kötü topçuluğunu tartışmıyorum ben. Adamlar Haziran'da bitirdi direkt. Sen de Asensio'yu getireceksin abi. Adam kampa girecek. Bak şu an hazır değil diyorlar. Oynayamıyor adam.
Bir de bu süreçte Asensio 2 ay boyunca U19 takımıyla çalışmak durumunda kalmış. Seni beklediği için.
Adam kampa girsin, hazır olsun. Yani bugün onu alsan bu maçta oynatacaksın. Tam da ihtiyacın olan bir futbolcu şu maçta.
Şimdi ben Asensio'yum. Tamam mı?
Ve adam bekledi, çok garip. Yani 3 ay 4 ay bekledi bizi.
Evet. Hah. Şimdi ben Asensio'yum. Tamam mı? Geldi Fenerbahçeli Hüseyin de Ali Koç olarak geldi Hüseyin Bey de. Ali Koç olarak geldi, Asensio ile el sıkıştık. Tamam dedi, ben seni alacağım dedi Ali Koç bana. Ben de tamam başkan dedim. Bekliyorum. Bu süreçte tekliflerim geliyor. Reddediyorum. Paris Saint Germain'e res çekmişim. Beni U19'a göndermiş. U19'la antrenman yapmak durumunda kalmışım. Sen bu süreçte bana söz verdiğin için ben seni beklemeye almışım. Ya kardeşim 2 ay mı bekletirsin beni diye sormaz mıyım ya? Asensio'yum ben, Asensio. Ben Kerem Aktürkoğlu değilim. Ben Asensio'yum ya. Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçelidir, bekler. Ben Asensio'yum, Fenerbahçeli değilim kardeşim. Niye bekliyorum? Bu takıma geldiğimde de ilk 11 oynayamıyorsam bunun sebebi sensin Ali Koç. Ben Asensio'luğumu gösteremiyorum senin yüzünden.
Ve kendin açıklıyorsun biz Haziran'da el sıkışmış.
El sıkışmıştık. Ben parayı çektim aşağıya bilmem ne.
Ama şu fiyatı alamadıkları işte şöyle böyle.
5 milyon aşağı indim.
Hikaye, dümen. Hepsi dümen. Vereceksin abi, parayı vereceksin, alacaksın, getireceksin futbolcuları. Öyle fırsat transferi falan hikaye. Ne yaptı fırsat transferi? 8 numara nerede abi?
Nerede?
Fred'i niye 90 dakika izleyelim? İsmail'i niye 90 dakika izleyelim biz? Sağına bir tur topun etrafında dönen İsmail'i ben niye 90 dakika izleyeyim ya? Ya bereket versin geçen sene. Bu adam sakattı. Şuram ağrıyor, buram ağrıyor. Hep kaçıyordu ama milli takımda her maçta oynuyor bu adam. İsmail Bey. Bu sene gönlü olmuş ki artık oynuyor ilk 11. Oynamaya başladı. Biz niye İsmail'e niye muhtaç kalalım? Gönder gitsin. Acıma. Göndereceksin.
Szymański'yi göndereceksin. İrfan Can Eğribayat'ı göndereceksin. Mert Hakan'ı göndereceksin. Bak Levent bugün girdi çocuk. Nasıl çatır çatır oynuyor.
Yüzüne bakmadıkları Levent.
Çatır çatır oynadı. Adam en son forvete gitti.
Son gelen iki hoca yüzüne bakmıyor.
Forvette gördü. O boyla.
Yüzüne bakmıyor. Evet.
Cenk.
Yani.
Cenk abi asist yaptı.
Mourinho yüzüne bakmadı.
Yüzüne bak. Sen o Cenk'i gene oynatmayacak hoca. John Duran geldiğinde gene Cenk'i yedekte oturtacaklar.
Evet.
Biri sakatlanırsa işte onun yerine koyarız.
Bu arada John Duran geldiğinde Fenerbahçe Fenerbahçeliliğini göstermezse bu takımdaki tüm oyuncular size baş kaldırır. Ben size söyleyeyim. John Duran duyumlara göre Mourinho ile çalışmak üzere bu takıma geldiğini, Mourinho gittiği için de bu takımda oynamayacağını ve sürekli sakat taklidi yapacağını söylüyor. Şu anda da sakatlıkla iki tane MR çekilmesine rağmen sakatlıkla uzaktan yakından alakası yok.
Bugün başladı şeye.
Oyuncu bir anda
Ağırlık kaldırmaya başladı.
ama MR'larda hiçbir sakatlığa dair bulgu yok.
Ya 2 gün önce bastonla fotoğraf çekti bu adam.
2 gün önce bastonla fotoğraf çekildi bu adam.
Bugün salonda çalıştı.
Bunların hepsinin komplo olduğu, teori olduğu, tamamının gerçek olanı ise Mourinho'nun gitmesine bağlı oyuncunun büyük bir motivasyon düşüklüğü yaşadığı, buna yönelik de Fenerbahçe'de oynamak istemediğini ilettiği söyleniyor.
Göndersin abi.
Gönder. Sen buna eğer tepkini koymazsan, sen buna John Duran döndüğü anda ilk 11'ine koyarsan Fenerbahçe'yi ezersin.
İhtiyacımız yok. Göndersin. Göndersin.
Bak söylüyorum şimdiden.
Kalacaksa da süresiz kadro dışı bırakacaksın.
Heh. Ezersin.
Süresiz kadro dışı bırakacaksın. İlk yarı bitecek. Bir bakacaksın durumuna. Düzelme var mı Duran'da yok mu? Gene ağrımsızım.
Mental olarak takımda mı değil mi?
Ayağım ağrıyor, kıçım ağrıyor, başım ağrıyor diyorsa devam edeceksin gene.
Göndereceksin.
Yok.
Ha şey. Eziyet etmeye devam edeceksin.
Aynen.
Evet.
Git gez diyeceksin ona. Gez.
Daha 23 yaşında.
Git gez işte.
Mecburen oynamak zorundasın. İstersen oynama. Gel o 19'unda takılırsın.
Abi biz çoluk çocuk yetişecek değiliz abi.
Eyleme takımı mıyız ya?
Mert Hakan Efendi bu milletin eline omzuna atıyorsun. El ense yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bu olmaz abi. Bu olmaz. Sen nasıl hocana el ense yaparsın ya? Sen hocana saygı duyacaksın. Sen hocanı gördüğünde az rola geçeceksin. Fenerbahçe hocası kim olursa olsun bir ağırlığı vardır. Adam yeni gelmiş, daha yeni yeni tanıyor burayı. Sen niye adama el ense yapıyorsun? He, sen kimsin?
Kerem Aktürkoğlu'na da aynı.
Seni kim kaptan yapmış bir defa? Kim? Seni bu kaptan yapan adam kim? Ali Koç mu?
Bununla ilgili de bir nokta var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Tedesco ile beraber Gökhan Gönül bu takıma yardımcı antrenör olarak geldi. Gökhan Gönül'ü son yıllarda herhangi bir takımda yardımcı antrenör olarak veya Fenerbahçe'deki herhangi bir aşamada veya şeyde Gökhan Gönül'ü gördünüz mü?
Adam mezardaydı, dirildi ya resmen.
Önce bu soruyu soralım. Görmediniz. Şimdi Gökhan Gönül şapkadan niye çıktı haberiniz var mı? Ben size buradan söyleyeyim. Gökhan Gönül Ali Koç'un yabancı teknik direktör fobisine karşı teknik direktörlük makamında neler olduğunu Gökhan Gönül vasıtasıyla almak ve direktörlüklerini Gökhan Gönül vasıtasıyla teknik direktöre iletmek üzere Gökhan Gönül'ü yerleştirdiği. Aynı şekilde takım içerisindeki olan biten şeylerden haberinin olması için de birinci kaptanı Türk istediği, birinci kaptanı Türk istediği için de en eski Türk oyuncu olan Mert Hakan'ı kaptan olarak yaptıkları. Ali Koç, burası senin babanın çiftliği değil kardeşim. Burada kim kaliteliyse o kaptan olur. Kim kaliteliyse o hoca olarak gelir, o yardımcı antrenör olur. Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Mert Hakan kaptan olacak oyuncu mu? Bunu Fenerbahçeli taraftarların %99'u Mert Hakan kaptan olacak adam değil diyor. Sen göremiyor musun? Senin hocan göremiyor mu?
Ya ilk 11 oynasa tamam, kabul ediyoruz ya. Kaptan tamam. İlk 11 şey gibi oynuyorsa, Oosterwolde gibi ilk 11 oynuyorsa, En-Nesyri gibi ilk 11 oynuyorsa tamam, ben kabul ediyorum. Abi adam yedekte bile yok ya. Yedekte olmayan adam kaptan mı olur ya? İlk 11 oynamayan adam kaptan mı olur?
Sucu.
Yani bunun şeyi yok, örneği yok. Örneği yok.
Yani diyecek gerçekten bir şey yok.
Bir hastalığa yakalanmışsın, kurtulmaya. Ya tamam da kardeşim sen bak, biz Altay'da 5 senemizi verdik. 5 sene şampiyonluk verdik Altay yüzünden. Altay iyi olacak. Altay psikolojisi bozuk. Altay'a destek olalım. Altay'a şöyle olalım. 5 sene gitti. Burası şey mi abi? Rehabilitasyon merkezi mi?
Rehabilitasyon merkezi mi? Çok haklı bir isyan artık.
Biz niye futbolcu kazanmaya çalışalım ya?
Fenerbahçelilerin artık atar damarları böyle oldu. Böyle.
Onlar o formanın hakkını vermesi lazım. Formanın. O formanın ağırlığını bilmesi lazım. İrfan Can, Eğribayat. Sen kulübede nasıl öyle oturuyorsun kardeşim? He? Sen medya niye öyle koz veriyorsun?
Diyecek hiçbir şey yok.
Bak onun yüzünden tüm hafta senin üstüne gittiler. Konsantre eksikliğin yüzünden bak bu golü yedin sen bugün.
Kafana taktığın için. Onu vermesen rahat rahat şu maça çıkacaksın. Hatta öyle bir maç çıkartacaksın ki Ederson'a rakip olduğunu Ederson görecek orada canlı canlı gözünde.
Evet.
Ederson diyecek ki bak benim rakip.
Şu anda var ya, şu anda Ederson diyor ki gülüyor.
Ederson gülüyor şimdi, gülüyor. Kulak arkası diyor.
Evet.
Ulan diyor bu diyor benim rakibim.
Ben rakibim bu diyor.
<laughs>
Bir de diyor ben sahaya çıktığım için ayak ayak üstüne atıyordu bu diyor. Yani işler sarpa sardı. Bu kongrede umarım Fenerbahçeli kongre üyeleri doğru kararı verir ve Ali Koç'u artık yalısına gönderir diyorum. Yavaş yavaş da istersen başka ekleyeceğim bir şey yoksa programı kapatalım diyorum.
Yok ben zaten hastayım. Zor zor bela abi.
Seni de çok zorlamak istemiyorum bu program adına. Artık yani biz normalde bugün bu arada yayın akışımızda program çekmeyi düşünmüyorduk. Ama artık böyle bir sonuç olduktan sonra Hüseyin ben dedi içimde söyleyeceklerimi söylemeden dedi asla bu gece rahat uyuyamam dedi. Onun da biraz hastalığı vardı. O yüzden de zorlamak istemiyorduk. Yine de kendisine teşekkür ederim buradan.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Yayın akışımız bu kadardı. Programımız sona eriyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi de unutmayın lütfen.